بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسولنا محمد وأهله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل نقطة من لساني يفقه قولي استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه Subhanallahi ve bihamdihi Subhanallahil azim Bismillahi khayril esma Bismillahi lezi la yadurru ma asmihi şey'un fil ardi ve la sema ve huve semi'ul alim Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla Hamd alemlerin Rabbi olan her şeyi yoktan var eden her şeye hükmeden yüce Rabbimize mahsustur Salat ve selam Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ailesinin, ashabının ve bütün müminlerin üzerine olsun. Allah'ım bu sabah vaktinde ellerimizi açtık, kapına geldik. Dualarımızı, ibadetlerimizi ve niyazlarımızı dergah hizmetinde kabul eyle. Kur'an-ı Kerim'de dua edin, icabet edeyim buyurdun. Biz de ellerimizi açtık, sana niyaz ediyoruz. Rabbimiz biz ancak sana ibadet eder ve yalnızca senden yardım dileriz. Allah'ım şu güzel dua ile sana niyaz ediyoruz. Allahım, ec'alit tevfika rafiqana ve's-sirata'l müstakime tariqana اللهم ارسلنا الى مقاصدنا وتب علينا انك انت التواب الرحيم، اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وارزقنا اجتنابه وتوفنا المسلمين والحقنا بالصالحين. اللهم ادفع عنا شر الظالمين واشركنا في دعاء المؤمنين وقنا ربنا شر ما قضيت اللهم اغفر امه محمد اللهم انصر امه محمد اللهم احفظ امه محمد اللهم فرج امه محمد يا حبيب التوابين امنا ويا دليل المتحيرين دلنا ويا هادي المضلين اهدنا ويا غياث المستغيثين اغثنا ويا رجاء المنقطعين لا تقطع رجاءنا ويا غافر المذنبين اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الابرار اللهم نور قلوبنا اللهم اشرح صدورنا اللهم يسر امورنا واستر عيوبنا يا خفي الطاف نجنا مما نخاف اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولاستاذنا ولمشايخنا ولاخواننا ولاصحابنا ولاحبابنا ولمن له حق علينا ولمن وصانا بدعاء الخير ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الاحياء منهم الأمات Allahum mahfizna ya feyyal min cemi'il belai vel emrad kaffatan bi rahmetike ya erhamer rahimin ve selamun alel murselin vel hamdulillahi rabbil alamin Allahum yardımını yoldaşımız sırat müstakimi yolumuz yap Allahum bizleri hedeflerimize ulaştır tevbemizi kabul eyle Zaten sen tövbeleri çok kabul eden, ziyade merhametli olansın Allah'ım. Bize hakkı hak olarak göster, batıldan sakınmaya muvaffak eyle. Bizim canımızı Müslüman olarak al, bizi salih kullar arasına kat. Allah'ım, zalimlerin şerlerini bizden def et. Bizi de müminlerin duasına ortak eyle. Rabbimiz Bük bizi kötü yazgıdan koru, Allah'ım ümmeti Muhammed'e rahmet et, Allah'ım ümmetim Muhammed'e yardım eyle, Allah'ım ümmeti Muhammed'i koru, Allah'ım ümmeti Muhammed'i sıkıntılarından kurtar, Ey tövbe edenlerin dostu olan yüce Rabbimiz, bizi emniyette kıl, ey şaşkınların rehberi bize yol göster, Ey sapkınları düze çıkaran bize de hidayet eyle. Ey sıkışmışların imdadına yetişen bizim de imdadımıza yetiş. Ey ümitsizlerin ümidi, ümidimizi boşa çıkarma. Ey günahkarları bağışlayan bizim de günahlarımızı bağışla. Hatalarımızı ört, bizi faziletli kimselerle beraber vefat ettir. Allah'ım kalplerimizi nurlandır. Gözlerimizi ferahlandır, işlerimizi kolaylaştır, ayıplarımızı ört. Ey lütufları gizli olan, bizi korktuklarımızdan emin eyle Allah'ım. Allah'ım, bizi ana babalarımızı, hocalarımızı, kardeşlerimizi, arkadaşlarımızı, dostlarımızı, üzerimizde hakkı olanları, bize hayır dua vasiyet edenleri bütün mümin ve müslüman erkek ve kadınları, onların sağ ve ölü olanlarını bağışla. Ey ihsanı bol olan, bizi bütün belalardan, bil cümle hastalıklardan koru. Ey merhametlisi olan Allah'ım. Ey merhametlerin en merhametlisi olan yüce Rabbimiz, bu dua ile sana niyaz ediyoruz. Rabbimiz şu anda duamıza amin diyen bütün mümin kardeşlerimizin her türlü hayırlı isteklerini ihsan eyle. Geçim darlığı çekenlere Rezzak ismi şerifin hürmetine, Fettah ismi şerifin hürmetine, Zülcelali ve Likram isim şerifin hürmetine bol bereketli rızıklar ihsan eyle. Allah'ım verdiğin sonsuz nimetlere hakkıyla şükreden kullarından eyle bizleri bizleri her türlü nankörlükten, isyana düşmekten, kötü huy ve davranışlardan muhafaza eyle Allah'ım. Rabbimiz, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme layık bir ümmet eyle, onun sünnetine tam ittiba eden kullarından eyle bizleri, ahirette de onun sancağı altında bir olan havz Kevser'inden içen kullarından eyle bizleri, Ey Rabbimiz, ahirette yüzü ay gibi parlayan kullarından eyle bizleri hesabını kolay verenlerden eyle bizleri. Allah'ım kabrimizi nurlandır. Cennet bahçelerinden bir bahçe eyle bizi her türlü azabından gazabından ve cehennemin ateşinden muhafaza ile Bizi anne babamızı ve bütün mümin kardeşlerimizi af eyle Allah'ım. Ey, Rabbimiz! Aramıza sevgiyi ve muhabbeti arttır. Kin, nefret ve düşmanlığı aramızdan kaldır Allah'ım. Birbirimizin derdiyle dertlenen kullarından eyle bizleri. Bizleri nefsimizin ve şeytanın vesveselerine uymaktan muhafaza eyle. Yerden gelebilecek afetlerden, gökten gelebilecek bütün afetlerden hepimizi muhafaza eyle. Rabbimiz dualarımıza icabet eden ancak ve ancak sensin. Bütün dualarımızı dergah hizmetinde kabul eyle. Bizi kendinden başkasına muhtaç etme. Biz ancak ve ancak sana muhtacız. Senin gücün her şeye yeter. Biz zayıf kullarız ey Rabbimiz. Bizi kuvvetlendir. Daima senin rızan doğrultusunda güzel bir ömür yaşayan kullarından eyle bizleri. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه انك انت الوهاب. امين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا اله الا هو. الحي القيوم لا تاخذه سنه ولا نوم له ما في السماوات وما في الارض من ذا الذي يشفع عنده الا باذنه يعلم ما بين ايديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه الا بما شاء وسع كرسيه السماوات والارض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم